Merhaba. Bu dersimizde gerek İngilizce'de gerekse Türkçe'de farkında olmasak da sıkça kullandığımız bir yapıyı anlatacağım. Noun clause. İsim cümleciği olarak bilinen noun clause, bir isim gibi davranabilen cümleciklere verilen ad. Bu cümlecikleri birer isim olarak davranabildikleri için bir cümlede özne veya nesne pozisyonunda kullanabiliyoruz. Bu cümleler her zaman için yan cümle görevinde olduklarından kendi ayakları üstünde duramıyorlar ve yanlarında mutlaka onlara destek verecek birer temel cümleleri oluyor. Peki sıradan bir cümle nasıl oluyor da isim cümlesine dönüşüyor? Şimdi biraz buna bakalım. Daha önceki derslerde bir fiili nasıl isim haline getirebileceğimizi görmüştük. Bunu genellikle fiilin sonuna ing takısını ekleyerek veya bazen de başına to getirerek yapıyorduk. Swimming, dancing, jogging bunlara örnek. Bir cümleyi isim haline getirmek ise apayrı bir şey ve bunun için öncelikle bazı alet edevatlara ihtiyacımız var. Öyleyse hemen bu aletlerimizi tanıyalım. That, what, where, when, why, who, whom, whose, which ve how. Ta dördüncü dersimizde tanıştığımız bu kelimeler noun clause oluştururken de bize yardımcı oluyor. E, malzemeleri de tanıdığımıza göre tarifimize geçebiliriz. Aslında siz farkında olmasanız da daha önceki bazı derslerimde ve özellikle de bir önceki dersim olan if, even if, whether dersimde noun clause kullanımını inceden inceye anlatmıştım. Çünkü nihayetinde whether ile kurduğumuz cümleler de aslında noun clause cümlelerine giriyor. Örneğin o derste geçen yüzmek ya da yüzmemek sana kalmış cümlesini ele alalım. Dikkat ederseniz bu cümlede özne pozisyonunda kullanılan bir cümlemiz var. Yükleme kim ve ne sorularını sorduğumuzda bizi özneye götürmesi lazım. O zaman deneyelim. Ne sana kalmış? Yüzmek ya da yüzmemek. Cümlenin İngilizcesinde ise bu ikiliyi anlatmak için whether kelimesinden faydalanarak şöyle diyorduk. Whether or not to swim. Devamında ise temel cümlemiz olan sana kalmış kısmını söyleyelim. Whether or not to swim is up to you. Noun clause cümlelerinin en zoru olarak nitelendirebileceğim if ve whether'lı cümleleri doksan sekizinci dersimizde tüm detaylarıyla anlattığım için bu derste nispeten daha basit olan noun clause cümleleriyle devam edeceğim. İlk olarak that kelimesiyle nasıl isim cümleciği kurabileceğimizi görelim. That kelimesi diğerlerine göre en sık kullandığımız noun clause yapma aracı olsa da hem sözlü hem de yazılı dilde gereksiz görülüp sıkça cümleden atıldığı için onu fark edemeyebiliyoruz.
Örneğin haklı olduğunu biliyorum cümlesinde nesne pozisyonunda kullanılmış bir isim cümleciğimiz var. Neyi biliyorum? Haklı olduğunu. Bu cümlenin İngilizcesi iki kısımdan oluşacak. Birincisi aynı zamanda temel cümlemizde olan biliyorum kısmı. Diğeri ise yan cümlemiz olan haklı olduğunu kısmı. İlkini çevirmek kolay. I know. Yan cümlemiz ise bir isim cümleciği olduğundan bir şekilde isimleştirilmesi gerekiyor ve bunu başına eklenen that kelimesiyle yapıyoruz. Yani şöyle, I know that you are right. Kural bu şekilde olsa da araya eklenen bu that sözcüğü pratiklik kazanmak adına çoğu zaman yutuluyor. Yine de ciddi bir makale veya e-mail yazarken ne kadar az yutarsak o kadar iyi. Şimdi that ile kurulan noun clause'ların nesne pozisyonunda geçtiği örnek cümleler kuralım. Şehrin terk edilmiş olduğunu gördük. We saw that the town had been abandoned. Parayı çalmış olduğunu kabul etti. He accepted that he had stolen the money. Bir gün mühendis olacağımı düşünürdüm. I used to think that I would be an engineer someday. Bu üç örnekte that kelimesi hep birer fiilden sonra geldi. Oysa kendisinden önceki cümle bir sıfatla da bitiyor olabilirdi. Şu örneklere bakın. Bugün bizimle beraber olmaması çok üzücü. It's so sad that she is not with us today. Maçı kaybettiğiniz doğru mu? Is it true that you lost the game? Başarabildiğimiz için çok mutluyum. I'm so happy that we made it. Şimdiki örneklerde ise içinde that geçen isim cümleciklerimiz özne pozisyonunda kullanılsınlar. Yalnız özne olarak kullanıldıklarında yenilir yutulur yönleri olmadığının altını çizmekte fayda var. Sessiz kalması aleyhindeki suçlamaları düşürmez. That he remains silent won't drop the charges against him. Ayın dünyanın uydusu olduğu bilinen bir gerçektir. That the moon is the orbit of the earth is a known fact. Sorunla ilgili olarak bir şey yapmamaları işleri daha da zorlaştırıyor. That they do nothing about the problem makes things even harder. That sözcüğünün kullanımını anladıysak, ikinci olarak W H soru kelimeleriyle nasıl noun clause yapabileceğimize bakalım. Birleşik bir cümlenin yan cümlesinde vermek istediğimiz anlam, bazen W H soru sözcükleriyle verdiğimiz anlamlardan biri olabilir.
Ancak yan cümleciğin kendisi bir soru içeremeyeceğinden bizim bir şekilde hem W H soru sözcüğünü kullanmamız hem de soru cümlesi kurmaktan kaçınmamız gerek. Örneğin ne dediğini duydum cümlesinin yan cümleciğinde geçen ne kelimesini İngilizce'de what sözcüğüyle karşılamamız gerekiyor. Ancak bu noktada öyle bir şey yapmalıyız ki hem cümlemizde what geçsin hem de cümlemiz soru cümlesi olmasın. İşte bunu başarabilmek için içinde W H soru kelimesi geçen cümleyi soru cümlesi yapısıyla değil de olumlu cümle yapısıyla kuruyoruz. Hatta cümleyi kurduğumuz zamana göre fiile s takısı getirip fiilin ikinci halini bile kullanabiliyoruz. Nitekim bu örneğimizde de böyle olacak. Çünkü isim cümleciğimiz dili geçmiş zamanda. I heard what you said. Sakın ola şaşırıp da I heard what did you say şeklinde cümleler kurmayın. Çünkü her ne kadar içinde what geçse de bu bir soru cümlesi değil. Şimdi diğer W H soru kelimeleriyle kurulan isim cümleciklerini özne ve nesne pozisyonunda kullanacağımız örnek cümleler kuralım. Onun nereye gittiğini hiç kimse bilmiyor. Nobody knows where she went. Postanenin öğleden sonra saat kaçta açıldığını biliyor musun? Do you know when the post office opens in the afternoon? Bunu neden yaptığı halen bir sır. Why she did that is still a secret. Açılış konuşmasını kimin yapacağı belli mi? Is it clear who will make the opening speech? Bunun kimin evi olduğunun önemi yok. Whose house this is, is of no concern. Hangi atın en hızlı olduğunu yarıştan sonra göreceğiz. We will see after the race which horse is the fastest. Önemli olan şey bunu nasıl yaptığı değil, neden yaptığı. The important thing is not how she did it, but why she did it. Son olarak bir de what ve that kardeşliği diyerek ikisinin birden aynı cümlenin yan ve temel cümleciğinde geçtiği bir örnek cümle kuralım. What's interesting is that he's still alive after what happened. İlginç olan şey tüm bu olanlardan sonra halen hayatta kalması. Hızımı alamayıp üçüncü bir noun clause'da kullanmış olabilirim burada. Evet, bu konuyla ilgili olarak tüm söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bu derste öğrendiklerimizin kullanıldığı film alıntılarımız gelecek. Ardından da Çeviriyle Öğren kitabımdan konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Kitabı satın almak veya bu dersin yazılı şeklini P D F dosyası olarak indirmek için konu anlatımı nokta com siteme gidebilirsiniz. Kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız da özel ders nokta com sitesine bakabilirsiniz. Şimdi film alıntılarımız gelsin.
I know who you are.
So you see how this is gonna go?
You saw how it was with Ring Shelton.
I ain't leaving her.
She asked me which one I like for the curtain.
Mm-hmm.
And then little Bill hurt him so bad, he said who you was.
A whipping? That's all they get after what they done?
She can sell her or, or do what she wants.
Well, actually, what I heard was that you fell off your horse. Drunk, of course.
See what kind of books Mister Beauchamp is packing here.
Don't pay no attention what the kid said about the money and all. I'll bring your share.
So Little Bill killed him for what we done, huh?
Not on purpose.
For what you did to Ned.
You always said that any one of us could challenge you, Butch.
Well, that's because I figured no one would do it.
That's what sustained me in my time of trouble.
That's fine with me. But I don't think that's what you want. Is it?
<laughs> You just keep thinking, Butch. That's what you're good at.
But you're not right.
It'll work.
Yeah, that's what you said about Sweetface.
This'll work.
Wherever the hell Bolivia is, that's where we're off to.
Yeah, we'll go down there and play it safe.
That's what happens when you live ten years alone in Bolivia. You get colorful.
That's why they pay me.
Our father died only a few days ago. That's why I was away.
So that's why you came to Tuco.
I don't know where he is. He packed his things ten days ago.
Where are we going?
Where? Where I'm going, amigo.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize beş dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
Five, four, three, two, one.
Senin burada olduğunu bilmiyordum cümlesinde nesne pozisyonunda kullanacağımız bir isim cümleciğimiz var. Bu bağlantıyı sağlamak için that kelimesinden faydalanabiliriz. I didn't know that you were here. Bu cümlede that atılabilir. Ona meşgul olduğunu söyledi. Aslında bu reported speech cümlelerine bir örnek. Reported speech cümlelerinde kullandığımız that de aslında bu noun clause kurmakta faydalandığımız that oluyordu. She told him that she was busy. Uzayda yer çekimi olmadığı bir gerçektir. Burada ise that ile kuracağımız isim cümleciği özne pozisyonunda olacak ve özne pozisyonunda olduğu için atılması mümkün değil. That there is no gravity in the space is a fact. Onun kimin akrabası olduğu umurumda değil. Kimin anlamını verirken whose'u kullanacağız. Yine nesne pozisyonunda kurulmuş bir isim cümleciğimiz olacak. I don't care whose relative he is. Uçağın ne zaman kalkacağı bilette yazılı olmalı. Burada da özne pozisyonunda kullanacağımız bir isim cümleciğimiz var. When kelimesinden faydalanabiliriz. When the plane will take off must be written on the ticket. Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.